Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Ne oldu?
Füsun kaynar suyla dağlamış kadıncağızın eline. Reyyan, o kadın çok tehlikeli biri. Ve bundan sonra senin peşini bırakmayacak. Benim her şeyden haberim var. Bugün Füsun'a gittiğinden, ona meydan okuduğundan, her şeyden haberim var. Asiye anlattı.
Buraya niye geldiğini söylemedin?
Reyyan, benim seni korumam lazım.
Bu yaşıma kadar ben kendim...
Sen beni baban olarak görmüyorsun. Biliyorum. Çok haklısın. Ama benim kızımı korumak görevim.
Nasıl koruyacaksın ki sen beni?
Şu hayatta kızımı emanet edebileceğim tek insan Asiye. Onu yanına al. Seni, çocuğunu, aileni hayatı pahasına koruyacağından emin ol. Sizin canınız benim için her şeyden daha kıymetli. Yanında olmasam da ömrüm yettiğince elim hep üstünüzde olacak. Bunu unutma kızım.
Kumaşçılar çarşısında ilk karşılaştığımız günü hatırlıyor musun?
Unutur muyum? Eşkıya gibi önümü kesmiştin.
Gözlerimin içine baktın. Dinledin, dinledin, dinledin. Sonra sana güvenmiyorum deyip gittin. Üzüldüm vallahi. Dedim nasıl kazanılır bu güven? Ne yapmak gerekir? Nedir?
Kazanması en zor, kaybetmesi en kolay şey dediler.
Haklılarmış.
Haklılardı. Ben de dedim ki, Miran, Reyyan'ın güvenini kazanmak için çok zor bir şey yapmalısın. Ne yapmam gerektiğini de sen söyledin. Ben de yaptım.
Köye salıncak kurdun.
Reyyan, ben bugün bir kez anladım ki senin güvenini kazanmaya çalışırken aslında senden güvenmeyi de öğrenmişim. Bugün için senden çok özür dilerim. Ama şunu bilmeni istiyorum ki ne olursa olsun, ne olursa olsun benim sana güvenim sonsuz. Ve bu aramızda kaybetmesi hiç kolay bir duygu değil.
Ben istemez miyim her şeyi paylaştığımız gibi bunu da paylaşalım? Ama ne yapıyorsam senin için. Senin daha az üzülmen için. Gerçekleri babaannenden duyman gerek. Açtığı yaraları elleriyle kapaması gerek.
Sen de ne olursa olsun bana güven, tamam mı? Şüphe etme.
Etmem. Ama verdiğin sözü de tutacaksın Miran.
Tutamayacağım Reyyan. Tutamayacağım. Çünkü kim olduğunu buldum. Nasıl derim ki sana? Diyemem. Canını yakan onca şey varken bir de bununla yanmana izin veremem. Eğer bir gün olur da sana verdiğim söz tutamazsam bil ki daha kötü bir şey engellemek içindir. Başka bir şey düşünme. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki beni seviyor musun?
Hem de çok.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.